Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Toyota Corolla bir sekiz Hybrid Flame X-Pack. Arkadaşlar bugünkü videomuz bir karşılaştırma videosu gibi bir şey olacak. Kendi aracım olan bir beş Vision Plus, hani benzinli versiyonuyla hibrit versiyonu arasındaki e, farklılıklardan bahsedeceğiz. Ve tabii ki donanımlardan da bahsedeceğiz. Hem Vision Plus, ara ara Dream, Dream X-Pack ve Passion X-Pack donanımında da bu aracın ve benim aracım, aracın arasındaki farklılıklardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar bir beş ve bir sekiz hibrit. Bir beş altı ay önce bir beş Vision Plus bir araç aldım. Ee, Toyota Bakırcılar Antalya'dan. Ee, memnun muyum? Çok memnunum. Sadece yakıt anlamında biraz beni e, geride bırakıyor. altı buçuk yedi litre falan yakıt yakıyor. Tabii bir sekizi bu manada e, yakıt anlamında size çok güzel imkanlar sunuyor. Yani dörde dört buçuk litreye kadar e, yakıtı bu aracın e, o zaman düşüyor. Benzinli versiyonuyla hibrit versiyonun arasındaki güzel farklardan bir tanesi hem bir sekiz hibritin biraz daha bir beşe göre güçlü olması. Hem güçlü hem az yakıt yakıyor olması. Şehir içinde hani hibrit motorunun devreye girmesi, şehir dışında benzinli aracın, e, benzinli motorun devreye girmesi. E, tabii bunlardan içeride de bahsedeceğiz. Hani ara ara bunlardan konuşacağız. E, şöyle ufak paket detaylarından bahsedeyim bu aracın. E, çok fazla dış tarafından konuşmayacağız. Genelde olay iç tarafında zaten. Sadece küçük detaylardan bahsedeceğiz.
Zaten en fullünü de alsan hepsi birbirine benziyor yani.
Yani tabii. Hani mesela hani söyleyeceğim, arkaya geçince onu da söyleyeceğim.
Minik dokunuşlar var.
Arkasında dolanınca. Hani full ama <laughs> burada da söyleyebiliriz.
Burada da söyleyebilirsin.
Full ama hani olması gereken şeyler bence bu araçta yok.
Mesela
Mesela ön ve arka park sensörü.
komik.
Komik yani.
Yorum yapmak istemiyorum.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
<laughs> Ee, arkadaşlar bir beş ve bir sekizin hani e, hibrit ve benzin motorun farkı şuradaki mavi e, renkten anlayabiliyorsunuz. Ve paket anlayışında ise Vision Plus'ta şurada siyah olarak geliyor. Burada krom çıtalara güzel bir fark yaratmış bence.
Wow.
Wow, domates çorbası.
Ve e, ben bu jantı da beğendim. Kendi aldığım janttan daha güzelmiş bu arada. Ve on yedi inç alaşımlı elmas kesim jantlarla beraber geliyor. Devam edelim. Ee, şöyle bir arkasında, arkadan da bakalım. Sence Atakan, bir şey soracağım sana. Mat renk nasıl olmuş sence bu renge?
Güzel. Yakışmış.
Kırmızıya nasıl olmuş? Öyle bir önce gördüm.
Kırmızıyı beğenmedim.
Kırmızı ya benim de hoşuma gitti ama mat hani bu renkte füme renginde çok daha iyi olmuş.
Bu daha güzel. Çünkü ya, ya Civic olsa dikkat çeker veya böyle Peugeot gibi dikkat çekici tasarım anlamında. Yani Corolla'nın çok sade bir tasarım olduğu için farklı bir renk bence o kadar dikkat çekici değil.
Evet. Kırmızı biraz, zaten ben kırmızısını çok fazla beğenmiyorum da. Hani en azından mat biraz daha iyi olmuş.
Evet.
Şurada da şurada da şey görüyorsun.
Park sensörümüz olmadığı için kameramızı koymuşlar.
Hibrit olduğunu belli eden bir yazımızı görüyorsun.
Teşekkürler.
<laughs> Detaylardan bir tanesi arkadaşlar, Dream ve Vision Plus'ta olmayan Dream X-Pack, Flame X-Pack ve Passion X-Pack'te olan sunroof detayı. Sunroof detayı benim için hani güzel bir şey, iyi bir şey yani bu. Diğer e, e, yolcu ve sürücü kapılarında anahtarsız girişin olması güzel bir detay.
Flame X-Pack'te standart bir şekilde geliyor.
Flame X-Pack'te standart bir şekilde geliyor.
Güzel.
Onun haricinde takım benim dışarıda söyleyeceğim başka bir şey yok. İçeride detaylı güzel şeyler anlatırız.
Ben hemen eklemek istiyorum arkadaşlar. Şuradan göre göstereyim. Flame X-Pack'te, pardon, Vision Plus'ta olmayıp aynalar bu şekilde buradan katlanabiliyor.
Hı hı.
Flame X-Pack'te eski yani eski arabalar gibi buradan böyle tutup çekip kapatıyoruz, katlıyoruz. Şey, Vision Plus'ta pardon, düzeltiyorum.
Evet. Vision, Vision Plus'ta bildiğin tümden manuel.
Hoş bir şey değil bence. Yani ne kadar boş olursa olsun iki bin beş mod, iki bin yirmi beş yılında sıfır bir araba alıyorum ve aynalarını kendim elimle ittiriyorum.
Evet.
Çok saçma. Yani bugün bu, burada baktığımız zaman hani iki bin sekiz iki bin dokuz dolu bir araba da var.
Ya tabii canım. Hani bu
Ya şahsen benim babamda iki bin on bir Toyota Corolla var. Elegant.
evet.
Kanala videosu gelecek. Var.
Onda var ama bunda yok diyorsun. Yani hani tabii illa paketçilik ya.
iki bin on bir Corolla o da, bu da Corolla. Yani devam edelim.
Atakan istersen bir arka yaşam alanını da gösterelim. En azından küçük farklılıklar var tabii.
Bu arada camlar da filmli.
Tabii. Arka camlar filmli olarak geliyor standart.
Ondan söyleyeyim. Kağıdını ayarlarsan.
<laughs> Şöyle çekelim. Detaylardan bir tanesi Atakan. Şurada klima merkezi ve Type-C çıkışlarının olması. Bu güzel bir detay.
Hı hı.
Onun haricinde yine koltuk, arka kol dayaması yine aynı şekilde. Şöyle kalmıyor.
Düşenlerden.
Düşenlerden.
Japon işi.
<laughs> Koltuk yapısı Vision Plus'ta birebir aynı. Hiçbir farklılık yok bu arada. Dream'le Dream X-Pack'le aynı.
Hiçbir farklılık yok. Rahatlık anlamında da hiçbir farklılık yok.
Hiçbir farklılık yok. Yok hani aynı. Standart. Kendi aracımdan biliyorum yani.
Yani dolu pakette alsan, boş pakette alsan koltuk bir yere bir standart geliyor.
Yani en dolusunu alsan, en dolusunu alsan, onu da yiyince zaten en dolusunu alsan full deri kaplama geliyor.
En dolusunu alırsan nereye geliyor sadece? Peki.
Şurada iki tane tepe lambamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Onlar bas mesafe.
Baş mesafen, diz mesafen de fena değil. Standart bir C segment otomobil yani.
Yani standart aynı ya işte.
Evet.
Hani standart C S'den bir araç.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Arka camlar tek tuşla açılıyor mu?
Heh. Tabii hepsinde standart o.
Ha, hepsinde standart.
Hepsinde. Benim araba aracımda da standart. Bütün ara, e, paketlerinde standart.
Komple oto. Anladım.
O çok iyi yani. Ben o, o ona dikkat ettim alırken. Hani bir ön tarafa geçelim.
O zaman ön tarafa geçiyorum.
Evet arkadaşlar, ön tarafına da geçecek olursak ön tarafında bayağı farklılıklar söyleyeceğiz size. Hem aracın yakıt e, performansla alakalı tekrar da konuşacağız. Şöyle bir paket özelliklerine bakalım. Atakan ön tarafta hani biraz önce de söyledik, e, deri koltuk detayı. Bence hani en azından Flame X-Pack'te bir yarı deri yarı kumaş koltuk detayı olsa çok daha güzel olurmuş. Bir alt, aynen bir alt versiyonlara göre kendi bir ayırması gerekiyordu orada.
Full paket için olmalıydı. Evet.
Ben öyle olmasını isterdim. Ama olmamış. Ee, arkadaşlar onun haricinde koltuk detayını söyledik. Şu ön koltuk dayama detayını da söyleyeyim. Bu Atakan Passion X-Pack'te <laughs> Passion X-Pack'te e, bu da deri olarak geliyor. Koltuk. No, aynen ileri geri, geri olarak geliyor.
İleri geri
Ve alt e, Vision Plus'ta, sadece Vision Plus'ta bu burada sabit kalıyor.
muazzam.
Bu hani <laughs> bu iyi bir şey değil. Bence en baş bas pakette de bu olması gerekiyor. Ee, Bazı farklılıklardan bir tanesi de Vision Plus'a göre konuşuyorum. Şu Piano Black yapının hani Vision Plus'ta olmaması, olmaması ve şuradaki Piano Black yapıların, şuradaki Piano Black yapının Vision Plus'ta olmaması. Bunlar güzel detaylar bu arada. Hani bazı insanlar şikayetçi bu durumdan. Çok fazla çiziliyor, çok hemen çiziliyor falan hani ve toz oluyor vesaire ama bence olsa güzel bir görünüm katıyor.
Ve toz alıyor. Dizayn olarak güzel. Önemli olan işlevi.
Evet.
Rosenborg geliyor gibi. <laughs> O da çok zor bir deplasman. Yani orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Ee, şundan bahsedeyim Atakan. Vision Plus'ta bu üst bölme de e, yumuşak plastik olarak geliyor. Bu bölme sert plastik olarak geliyor ama bir üst versiyonlarında Dream'le beraber Dream X-Pack ve Passion X-Pack, Flame X-Pack'te bunda da yumuşak deri olarak geliyor. Burası yumuşak olarak geliyor.
Yumuşak tabii. O güzel. Ve dikiş detayı da hoş olmuş.
Dikiş detayı da güzel olmuş. Bunun beyaz detaylı olanları da var. Beyaz detaylı olanlar bej renk çok güzel bir hoş görünüm katıyor.
Bej renkli, evet. Bej, çok güzel o, çok güzel. Yani araba siyah, içi siyah. Bir tık klostrofobik de bu ortamda oluyor ama içi bej olduğu zaman evet, Allah'tan üstü beyaz yani, açık renk.
Evet, en azından hani şuralar şey değil.
Evet.
Evet.
Üstü de siyah olsa ben almam yani.
Sen geçen geçen videoda da konuştuk.
<laughs> Hiç yaşanacak yer olmaz.
Sen dedin hani şu kumaş yapının şuradan şuraya plastik olarak geçmesi.
Ha evet.
Vision Plus'ta bu vardı arkadaşlar.
Şuradan göstereyim arkadaşlar.
Şurası tümden kumaşa kumaş olarak geçiyor.
Evet. İki fark. Şurası komple plastik, aşağı doğru iniyor.
Aynen, komple plastik aşağıda oynuyor.
Seninki de bir tık açıldı hatta.
Evet, şu küçük bir yaşama vardı ama tamir edilecek bir şey değil ya.
Sıcaktandır.
Aynen. Arkadaşlar <laughs> bir sekiz hibrit e, normal Multidrive S diye gelmiyor. S C V T diye geliyor arkadaşlar. Bu da tabii ki hani ilk başta aracı çalıştırdığımız anda hani aracın sessizliğiyle beraber e, yol tutuşu olsun, işte e, sürüş zevki olsun. Bence bir beş benzinliğe göre bir sekiz hibriti ayıran en güzel noktalardan bir tanesi. Çünkü ben kendim sürüşte de test ettim. Hani bariz şekilde şehir içinde hani çok güzel yolculuk yapıyorsunuz. İşte bir de şu anlamda da söyleyeyim. E, tabii hibritin mantığı bir yakıt yakma konusunda da tabii ki var. Hani ortalama benim aracım altı buçuk yedi litre yakarken hibrit bir araç dört dört buçuk litre, beş litre, maksimum beş litre falan yakıyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Tabii ki Vision Plus'a göre hani tekrardan pakete geçeyim. Tekrar e, <clears throat> söylüyorum. Şurada e, tabii ki kablosuz şarj hani bariz farklardan bir tanesi. Bu Dream X-Pack'te de var. Flame X-Pack'te ve Passion X-Pack'te zaten var. Bunlar da güzel detaylar. Şurada sürüş modlarımız var. E mod ve Drive mod olarak sürüş modlarımız var. Ee, A C V T onu söyledik. Ee, standart zaten hani Auto Hold ve elektronik park freni standart geliyor artık. Bence standart gelmesi çok güzel. Bazı araçlar iki bin yirmi beş araçlarda hani bu yok. Bildiğiniz direkt hani çekmeli hala.
Evet, bunlar da genelde gidip geliyor.
Evet. Buna değinmesem olmuyor mu sürekli? <laughs>
Ya hoş bir şey değil.
Ya hoş bir şey değil ama ya yapacak bir şey yok yani.
Veya aynalar için yani. Neyse. Evet, devam edelim.
Şuradan bahsedelim. Burası standart aynı zaten.
Ve bu arada seninki de buralar sarı değil mi?
Hayır.
Beyaz mı?
Orası da led.
Ha,
Led beyaz. Buradan kısmamışlar.
en azından oradan kısıp bunu ileri geri yapabilirdiniz yani ama neyse.
<laughs> Evet.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, deri direksiyon simidi. Hani benimkinde yok.
Seninkinde yok.
Ben e, kaplattırdım. <laughs> En azından kapladım, kendim aldım. Güzel bir şeyler yaptım.
Evet, giriş paketi Vision Plus iki bin beş Toyota Corolla'da deri direksiyon yok diye belirtelim o zaman.
Deri direksiyon yok. Evet. Ne söyledik? Yok. Ee, şöyle bir ekrandan biraz bahsedelim. Ekranda da çok farklılıklar var. Şöyle açalım. Şu şekilde açılıyor arkadaşlar. Şöyle bir alayım Atakan istersen. Arkadaşlar bir beş hani Vision Plus'ta e, bu ön ekran T F T olarak geliyor. Hani bu da T F T ama bu biraz daha gelişmiş bir ekran. on iki nokta üç inç güzel bir e, kadran olmuş. Solda hararet hani göstergesi, sağda ise kadranı görüyorsunuz. Gayet iyi olmuş. Şurada hani adaptif seyir modumuzun hani ayarlarını değiştirebiliyoruz. Şurada ortalama yakıt tüketimimizi vesaire. Sağ tarafta da hani hibrit bataryasını görüyorsunuz sağ tarafta kadranın içinde. Hani detay olarak güzel. Mesela hani e, şey olarak da hani geçiş olarak da Eco mod, e, spor modu ve normal modda geçişler gayet iyi oluyor. Şurada görüyorsunuz Atakan değiştiriyor oradan. Şurada normal, şurada da sporta geçiyor. Bu da hani aracın oradan geçiş falan gayet de güzel. Ee, şuradan bahsedelim. Gördüğünüz üzere benim kendi aracım olan Vision Plus'tan farklı Atakan. Hani on nokta beş inç Toyota Touch multimedya sistemi kullanıyor. Ee, dokunmatik e, hissiyatı bunun çok daha farklı. Şurada sen de görebiliyorsun zaten. Hani geçişleri olsun. İçindeki e,
Hissiyatı daha iyi, evet.
hissiyatı daha iyi. E, bence çok bu farklılığı iyi olmuş. Dream X-Pack'te de bu bu şekilde geliyor bu arada. Hani çok bariz farklılık yok. Passion X-Pack'te de bu şekilde geliyor. Passion X-Pack'te hani e, ayrı bir küçük bir detay entegre navigasyon sisteminin olması. Mesela bu araçta o yok. Entegre navigasyon, navigasyon Passion X-Pack'te geliyor.
He. Yine ne alırsan al en dolusunu al diyor Toyota sana.
Aynen öyle. En dolu. Ha bu arada fiyat farkını da söyleyeyim. Onu da gerçi biraz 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 sonra söyleyeceğim onu. Ve e, küçük farklılıktan bir tanesi head-up display mesela M Full'de M Full artı Full'de head-up display var Passion X-Pack'te.
Bunda yok. Full'de yok.
Flame X-Pack'te yok arkadaşlar. Şöyle bir klimadan bahsedeyim Atakan. E, çift bölgeli dijital klima geliyor bu araçta. Ama bu hani Toyota'nın da kendi bahsettiği, bahsettiği Passion X-Pack'te de olan Nano X teknolojili çift bölgeli dijital klima. Artık o hani hava kanallarının çok daha hani temiz olması gibi bir şey. Hani o havanın temiz olması gibi bir şey.
Hı hı. Filtre sistemiyle alakalı.
Yani filtre sistemiyle alakalı bir şey. Onun haricinde Atakan, ha, e, arkadaşlar biraz hani fiyat farkından bahsedeyim. Hani Toyota'nın şu an hani güncel fiyatlarını hani kendi sitesinden de görebilirsiniz. E, bizim hani Atakan arkadaşımla çok şaşırdığımız nokta, e, konuştuğumuz nokta kendi mesela Passion X-Pack'in, Flame X-Pack'in ve Dream X-Pack'in aralarında çok bariz fiyat farkı olmaması.
elli bin lira falan oynuyor yani çok komik bir rakam elli bin lira.
Evet, elli bin lira, on bin lira falan oynuyor. Hani Neden olduğu hakkında hani çok fazla <laughs> fikrimiz yok ama hani bence
Ya Toyota'nın fiyat politikası o şekilde, zaten çok fazla paketi var.
evet.
Yani bazı markalar öyle değil.
Evet.
Çoğu marka iki ya da üç tane paket çıkartıyor genelde.
Kendi aracımı alırken onun bir üst versiyonunu alabilirdim. Kendi yaptığım eklentiler olmasaydı. Hiç eklenti yap- yaptırmazdım. İşte P P F kaplama vesaire, jant takımı almazdım ama gidip bir Dream alabilirdim. Ama ben öyle tercih etmedim. Çünkü aynı şeyi Dream için de yapacaktım. İşte jant almasam bile P P F falan kaplatacaktım. A- araba olacaktı o zaman da benim için bir milyon beş yüz elli bin lira falan.
Evet.
Yani bu gibi detaylar illa üst paketlerde de fark ettiriyor mesela. Şimdi adam Passion X-Pack e, alıyor Atakan. Ona P P F yaptırmak istiyor. Araba hani Flame X-Pack alıyor. Yaptırmak istemiyor. Hani o aralarındaki makas hani açılıyor bu şekilde.
Açılıyor. Doğru, haklısın.
Var mı senin anlatmak istediğin, senin değinmek istediğin, benim unuttuğum varsa sen de bir şeyler söyle.
İyi. Yok, benim değinmek istediğim farklı, farklı başka da bir şey kalmadı. Yani onun dışında dediğim gibi diyebileceğimiz bir şey yok. Sen zaten her şeyi anlattın.
Evet. Isıtmalı koltuklardan bahsetmiş miydik? Tam hatırlamıyorum. Isıtmalı koltuklar.
Söylemiştin sana ama yine söyleyelim. En dolusuna geliyor sadece.
Evet, yine söyleyelim. En dolusunda ısıtmalı koltuklar geliyor. Fullünde gelmiyor. Bence olması gerekiyordu.
Bence de olması gerekiyordu yani.
Yani full artı full, full çok bariz farklar var ya.
Bence. Belki de fiyat farkı o yüzden o kadar yakın.
Bence hani ya da şöyle direkt Passion X P'yi mi satmak istiyor sürekli de o da o da olabilir. Gerçi hani her malın bir alıcısı vardır ama.
Bilemiyorum. Bilemiyorum. Toyota'yla konuşmak lazım.
<laughs> Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Kanalımıza abone olup desteğinizi sürdürmeyi unutmayın. Bildirimleri açın, beğenin arkadaşlar. Bugün Toyota Corolla bir sekiz Hibrit Flame X-Pack aracımızı anlattık. Daha detaylı güzel videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.